Saniyenin videosunu izleyip öyle mi geçelim? Tamam hadi saniyenin... Ha. O zaman saniyenin videoyu izleyip geçelim o zaman arkadaşlar.
Sosyal medya.
Evet, Valorant bir tık öyle, haklısınız. Yeni video, yarın video çekip editlemeye başlarım. Bir iki güne atarım yine.
Herkesin durmaksızın içerik üretip tükettiği kaosla dolu devasa bir oluşum. Öyle devasa ki saniyeler içinde milyonlarca etkileşim gözlemlemek ve tüketilen içeriklerin anında ünlenip unutulduğunu görmek mümkün.
Mesela saniyenin bu kadar hızlı edit yapması sizin hoşunuza gidiyor mu? Çok hızlı, ben yakalayamıyorum mesela.
Ay. Akımlar, trendler, fenomenler, bir şey üretilir ve olasılıklara göre algoritmanın kartopu etkisine patlar. Bu içeriği her yerde maruz
Çok değil, evet sarıyor. Evet bence tarzı güzel. Çok hızlı ya, ben yakalayamıyorum. Ben çok kaçırıyorum. Az önce Baturay çıktı, bak şimdi Enes Batur gözüküyor.
kalan tüketici ise
Editi de zor ha. Bunların editi kolay değil amına koyayım ama çok hızlı kanka. Çok hızlı akıyor. Editi de çok zor. Bu kadar, benim kelime dağarcığı bitti amına koyayım.
kültür korkusu ile ateşe bir körük daha atar. Tebrikler. Milyonlarca video havuzundan trend bir içerik doğdu. Beğeni, yorum, paylaşım, içerik giderek patlıyor. Sosyal medya büyüyor. Akımlar, para, ün, araba, algı, villa, depresyon. Peki sıfır takipçili sıradan bir insan hayal edin. Hiç tüketilmemiş bir içeriği manipüle ederek akım haline getirmesi ne kadar mümkün?
Onu bak, bunu ben yapacağım şimdi. 70 saatlik edit, 70 saat normal kanka, bu inanılmaz zor amına koyayım. Harbi belli zaten amına koyayım. Benim editler yaklaşık böyle, hani benim gevşekliğe vursak tamam, benim editler 10 saat sürüyor ama adamın editi çok ayrı. Çok farklı.
Tamam, her şeyi sıfırdan yapacağımız için bize güzel bir plan lazım.
Bak benim editin 10 saat sürmesinin nedeni benim piçlik de var. Ben çünkü bir videoyu böyle oldu mu diye 3-4 kere üst üste izliyorum. Oldu mu, iyi mi, iyi mi, iyi mi diye 3-4 kere izlediğim için bu kadar. Yine benim kelime dağarcığı bitti amına koyayım.
Algı yönetimi ve sosyal medya hakkında sayısız içerik tükettikten sonra planımın temelleri oluşmaya başladı.
Bu adamın editini sen mi yapıyorsun Kerem?
İlk olarak Discord'da 101 farklı insan toplayıp aşırı gizli bir hazırlık oluşturmaya karar verdim.
Estağfurullah, ayıp ediyorsun.
Bu akımdan kimseye bahsetmeyeceksin, tamam mı?
Estağfurullah, tonunu da aşağı.
Tamam.
Sözleşmeyi kabul ettiniz. Bu grubun olayı basitti. Paylaştığımız yorumlara, yayınlara ve postlara anlık olarak etkileşim kazandırmak.
Abi Cabbar yarrağımın kafasını halleder.
Böylece hype'layacağımız akım sosyal medyada ön plana çıkarak manipüle etkisi yaratacaktı. Böylece kolay bir şekilde kartopu etkisine gireceğiz. Ama maalesef büyük bir eksiğimiz var. Sanırım akım bulmamız gerek. 101 Aga'yı Discord'da toplayıp uzun süre bu konuyu düşündükten sonra son zamanlarda çıkan akımların ortak bir özelliğini keşfettik. Toksiklik. Ne yapayım, sil, sus, sicim, cu. Hepsi karşıdaki tarafı bozmaya yönelik kırıcı ve agresif akımlar.
Aa!
Yani insanların anonimken yapmayı en
Tyler J'yi çok seviyorum. Tyler J miydi lan onun? Tyler mıydı? Peki siz Hip Hop Tyler J'yi tanıyor musunuz? Aranızda Hip Hop Tyler J'yi tanıyan var mı? Tamam siktir edin, konuyla alakalı değil abi.
çok sevdiği şey. O yüzden akılda
FIFA belki biraz sonra kanka. İlk bir CS'ye gireriz ya.
kalıcı ve agresif bir kelime üretmemiz nokta atışı olacak.
Biraz uğraştır ya.
Saldırgan jargonları topladıktan sonra hepsini birbirine karıştırıp yeni bir kelime üretmeye çalıştık.
Tyler 1. Özür dilerim, özür dilerim.
Ne diyorsun? Kes lan. Ne yapıyorsun? Ha. Evet. Kelime üretmek göründüğünden daha zor. Bize yardım lazım. Elon, şimdi bir manipüle videosu yapıyorum, tamam mı? Şimdi bize akılda kalıcı...
Bana ne?
Oğlum gerçekten önemli.
Bana ne?
Ne diyorsun lan?
Bana ne?
Bana? Tamam, kelime hazır. Ama bunu bu halde trend yapamayız. Daha vurucu olması için
Bane'yi saniye mi çıkartmış? Ben Bane'yi çok gördüm internette. Saniye mi çıkartmış onu?
akıma kişilik kazandırmamız gerek. Seslendirme ve maskot ise bunları sağlayacak iki şey. Beyin fırtınası için 101 aga toplandıktan sonra Bane için ses kaydetmeye başladık.
Bane.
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 Ha, Bane buradan çıkmış. Vay amına koyayım, ilginç ha. Bu mu çıkart? Bu çıkartmış kanka. <laughs> Sonra bu mu çıkarttı?
Bane.
İşte bu akılda kalır. Ve sayısız maskot denemesinden sonra bu fotoğrafta karar kıldık.
Bane.
Akım tamamen hazır.
Vay amına koyayım, helal lan saniyeye.
Artık
Manipüleci pezevenk ya. Bu var ya. Bu başına iş alacak beyler. Ben manipüle oldum şu an amına koyayım. Saniye dikkat et, başına iş alma <laughs> kanka.
ilk darbeyi vurma zamanı geldi. Etkili bir darbe için Bane'yi bir meme haline getirmek en doğru hamle. Halihazırda olan bir TikTok mimi ise çalmak için gayet uygun. İşleyiş şöyle. Birisi aşırı absürt ve duyar kasılacak bir cümle söyler ve Bane efektiyle ters bir montaj yapılır. Bu video konseptiyle beraber hem saçma sözlerle prim kasıp hem de duyar kasarak bütün kitleleri mutlu
Peki ya bunu mesela düşünsenize. Bane'yi sahneye çıkartmamış ama sahneye çıkartmış gibi video çekmiş. Düşünsenize. Hani mesela Bane diye bir şey anladınız mı? Ben de anlamadım ki amına koyayım. Benim beynim yok. Ben ne anlatıyorum ki amına koyayım.
edeceğiz. Ama ilgi çekmesi için videoları zekice hazırlamamız lazım. Vejetaryen, homofobik, kilolu, kısa boy, giyim, temizlik ve efekt. Bunların hepsi kurguydu.
Et tüketenler gerçekten rezil insanlarsınız.
İşte bu ilgi çeker. Duyar ve agresiflik akımın yayılması için kilit iki şey. 6 tane Bane videosunun montajını bitirdikten sonra akımı
Orada Punky'yi gördünüz mü kanka? Yorumlara da ya video kurguysa gibi bir şey yazmış. Ha? Ananı sikeyim, aklımızı karıştırıyor. Saniye sikerim ha, manipüle ediyor beni piç ya. Niye beni manipüle ediyorsun ya?
ilk defa paylaşmaya hazırdık. Ama bunu etkili bir şekilde yapmamız lazım. Peki bu videoları 101 kişi aynı anda paylaşır ve herkes birbirinin paylaştığı şeyi beğenip yorumlarsam algoritmaya ne olur?
Manipüle oldum amına koyayım. Adamın penki. <laughs>
Hamle tamamlandı ve bütün videoları saldık. İlk günün sonunda 101 videonun birçoğu az izlenmelerde tıkılı kaldı. Ama bazıları garip bir şekilde yüz binlerce izlenme aldı. Kendi yarattığımız hype ile cidden keşfete düştük. Bana etiketim TikTok ve Instagram'da milyonlarca izlenip birkaç meme sayfasında paylaşıldı. Hatta bir sayfa akımı kendisinin çıkarttığını söyledi. Sanırım bug bulduk ama olayları biraz daha abartmamız lazım. İlk darbeden sonra hype'lanan videoları iyi kullanmamız lazım. O yüzden her yere yayılmamız gerek. İkinci dalga için Instagram, Reddit ve Twitter gibi platformlarda 101 farklı hesap açtık. Plan ise çok basitti. Bir içerik paylaşılır ve 101 kişi anında bu içeriği beğenir. Böylece en üste çıkan içerik diğer tüketiciler tarafından fark edilir. Fazla beğeni gören tüketici ise akımdan geri kalmamak için coin etkisi yaratır. O yüzden olabilecek bütün mizah ve magazin sayfalarını takip edip bildirimleri açtım. Böylece ilk yorumu ben atacaktım. Aynı zamanda birçok Reddit grubu
Mizah ve magazinde Çağrı Taner verdi, gördünüz mü?
videoları paylaşıp anlık beğeniyle en üste çıkardık ve dramadan ekmek yemek için ne yapayımın popülerliğini
Ay ananın amına koyayım.
Bir savaş postu paylaştık.
Vay ananın amına koyayım ya.
Hype'lama gerçekten işe yarıyor. Reddit Türkiye trendlerinde ikinci sıraya yükselmişiz ve bu sayede büyük sayfalar tarafından paylaşılmaya başlandık. Hatta insanlar kendi bana postlarını bile yapmaya başladı.
Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak.
Bu yüzden postları manipüle için hem akımı aşırı öven hem de nefret eden kitleyi kurgulayıp yorum attık. Böylece iki zıt kitle de elimizde olacaktı. Instagram'da ise birçok farklı posta yazdığımız baneler hype sayesinde yüzlerce
Ya böyle bir şey olsaydı sanki abi arada arada çatlak vermezler miydi? Mesela millet yazardı bence. Bu akımı biz saniyeyle biz yapıyoruz hani. Bizim Discord'da yapıyor. Arada bence patlak verirdi ya. Ay ananın amına koyayım. Kafamı karıştırdı. Beynimi kullanmaya çalışıyorum. Gerek yok beynimi kullanmaya. Video izleyip geçmemiz lazım. Ama beynimi kullanmak istiyorum amına koyayım.
etkileşim kazanıp başka insanlar tarafından kullanılmaya başlandım Twitch'te bile.
Bane.
Sanırım kimse farkında olmadan baneyi sosyal medyaya soktuk ama bu yeterli
Gülüş aynı ben amına koyayım. Adam 2 aydır bir video yapıyor. Doğru, 70 gün 70 saat 2 ay mı ediyor amcık? Aynı bak az önceki gülüş, gördünüz mü?
değil. Biraz daha büyük oynamamız gerek. Birçok platformda bane deliler gibi trendleşmeye başladı. Ama bize sağlam bir adım lazım. Anlık büyüme için Twitch'te en çok izlenen yayıncıları kullanmalıydık. O yüzden onlara özel bane videosu yapıp yayında izlemesini sağlamalı ve akımı bütün Twitch'e yaymalıyız. Bu hamle için müzisyen ve Elraenn'i seçtim. Ve ikisi için de bane demelik klipler aradım. Kemal'in yayınları genelde absürt olduğu için klibi kolaylıkla buldum. Ama Elraenn için klip lazım.
Tukan abi sorgulama ama şunları tekrar eder misin? Gerçekten bugün çok toksiksiniz de. Çok gerçekçi yap abi lütfen. <laughs> Sen psikopat mısın çocuk? Ben senin ne yapacağını bilmeden <laughs> niye bunları söylüyorum? Ya klip alacak alacak onları yaptı, editte kullanacak. Ne editi yapacak acaba?
Tamam, edit hazır. Ama onlara bağış ile ulaştırmam birazcık riskli. O yüzden jrokez ve Rane ile sözleşme imzaladım. Yayıncı olayı anlamadan videoyu açtıracaklardı.
<laughs>
Sanırım bu çok etkili olacak. Bane. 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 Sanırım akım kontrolden çıktı. Kemal Twitter'a bana yazmış ve yayın başlığı yapmış. Yaptığım montajları görenler ise bütün yayıncılara ve konulara bane videosu yapmaya başladı. Aynı zamanda Instagram ve TikTok kısmından herkes
Ne? Abi bana 500 lira verir misin? Vermem kardeşim, deli mi sikti beni?
birbirine bane deyip savaş çıkartmaya başladı. Discord'da
<laughs> Tonun baktığı gibi bakıyorum monitöre. Kötü mü bakıyorsun lan? Ama bir şeyleri sorguluyorum amına koyayım. O yüzden öyle bakıyorum. Böyle ne ben ne sikim anlatıyorum ki?
ise bazı sunucularda bane argodan dolayı yasaklandı. Şu an bütün sosyal medya farkında olmadan bane kullanıyor. Sanırım planlı bir şekilde insanları kaoslaştıran gereksiz bir akım çıkarttık. Artık son darbeyi vurma zamanı geldi. Bane'yi insanlara daha fazla gösterebilmek için son olarak ana akım sosyal medyaya el atacaktık. O yüzden ana akımda en çok sempati duyulan kişiye ulaşmam insanların örnek alması için güzel bir rol model olacak.
Ben. Vay amına koyayım, ben değilmişim.
İşte bu olur.
Ben sandım ha. Ben sandım, ben değilmişim kanka. Ben değilmişim. Keşke ben olsaymışım. Vay amına.
Artık tek yapmamız gereken beklemek. Bir hafta boyunca hiçbir şey yapmadık ve gidişatı gözlemledik. Sonuçlar ise gerçekten korkutucu. YouTube'da bana
Arada açıp Bino Game'e bakıyorum bıçak var mı diye. Vay ama psikolojim bozuldu ha. CSGO'ya geçmek benim psikoloğumu sikti. Vay amına koyayım, psikolog harbi bozuldu yani.
videoları yüz binlerce izlenme aldı. Her platformda binlerce farklı bana içeriği üretildi. Artık herkes kendi bana videosunu yapıyor ve insanlar beğeni almak için bana yorumları spamlıyor.
Vay ananın amına.
Sosyal medyada bana sözcüğünü görmeden 5 dakika gezinmek şimdilik imkansız. Bana artık bir akım ve medya
Bir şey diyeceğim, ben Insta'da takılıyorum genelde. Tamam tamam Kerem, bakacağım. Ben Insta'da takılıyorum genelde. Bane'yi çok görmedim ben Insta'da açıkçası. TikTok'ta olabilir belki, benim psikoloğum ben de amına koyayım. Ama TikTok'ta çok gözükebilir belki. Insta'da ben çok görmedim kanka.
manipülasyonu sanırım başarılı. Ama olayın çok ilginç bir boyutu daha var. Herkesin kullandığı trend haline gelen argo kelime bile kurgu ve bütün konsept yalandan ibaret ise sosyal medyada nelerin yalan olabileceğini hayal edin. Dramalar, mizahlar, iyilikler, kötülükler, İzlediğiniz neredeyse bütün içerikler. Nelerin etkileşim için yalandan kurgulandığını hayal bile edemezsin.
Vay ananı sikeyim.
Bu yüzden izlediğin her içeriği sorgula. Çünkü sen sorgulamadıkça sosyal medyada gerçek bir şey kalmayacak. Sen
Vay ananı, benim içerikler. <laughs>
sorgulamadıkça
Ben ne yapıyorum amına? Ben FIFA oynuyorum amına koyayım. FIFA oynuyorum. Onda da yenildik zaten. Amına koyduğumun Borussia Dortmund'u geldi bir kere daha sikti bizi. Ama nasıl siktim onların anasını? Götünden siktim. Nasıl? Tak aldım Ronaldo'yu, Messi'yi. Tak götünden adeta. Lan dolu kurgu mu? Beni sorgulayanın harbiden ben de kafasını sikeyim kanka. <laughs> Açıyorum, oynuyorum, kapatıyorum, gidiyorum amına koyayım. Onu editleyip atıyoruz.
bütün içerikleri yalan üzerinde kurulu olan kişiler ünlü olacak.
Abi sen de mi?
Sosyal medyada her şey o kadar kurgu ki bana bana ne bile demek değil. Aslında herkes her yere bana yazarak farklı bir şey diyordu. Herkes bütün medyaya bir soru soruyordu. Böyle akımları neden engellemeliyiz?
Bye.
Sosyal medyayı daha iyi bir hale getirmek için.
Ya bu akımlar bitti mi? Bu akımlar TikTok'un bel kemiği abi. Olmazsa olmazı.
All the bitches know I got heat. All these niggas wanna talk. All these niggas know they weak. Yeah, nigga.